Sosyal medyadaki hani siber zorbalığı da biraz konuşmak istiyorum. Mesela ben işte ara ara yine seninle konuşuyoruz bu konuyu Servet Hocam. Yani işte biz katilleri deşifre ediyoruz, ifşalıyoruz aslında. İşte öldürülen kadınların yanında yer alıyoruz ya da öldürülmeyi düşünülen kadınların, çocukların haklarını savunuyoruz burada ama böyle bir grup var katil sevici. Böyle bize siber zorbalık yaparak yıldırmaya çalışıyorlar.
Hı hı.
Her yönüyle. Sosyal medyadan saldırıyorlar, işte özel hayatımızla ilgili saldırılar var. Ya da bir bakıyorsunuz işte bu panellerden herhalde buluyorlar. Telefon numaralarımız ifşalanıyor, adreslerimiz ifşalanıyor, ailemizin adresleri ifşalanarak bir zorbalıkla bizi o konuyu konuşmamaya, oradan uzaklaşmaya itmeye çalışıyorlar. Bu siber zorbalık da artık gittikçe boyutunu aşıyor. Bu en çok Narin Güran davasında ve Çağla Tuğaltay davasında oluyor. En çok bu iki olayda işleniyor. Yani bu siber zorbalığı yaparak bizi yıldırmaya çalışıyorlar ama bunun da bir yaptırımı yok sanki. Bunu nasıl yorumluyorsun?
Şimdi siber zorbalıkla ilgili gerçekten şu anda dünyadaki artık sokakta kavga etme yöntemi bir tür sanal dünyaya taşınmış durumda. Eskiden nostaljiye bağlılık anlamında söylüyorum. 90'ların çocukları, 80'lerin çocukları sokaklarda artık bir tür şiddet anlamında olaylara tanık olurlardı. Artık bu şiddetin 2000'li yıllardan sonra özellikle sosyal platformların gelişmesiyle de şiddetin şekli değişti. Şiddet artık sanal dünyada da bir eğilim yaratmaya başladı ve bu eğilim de bazen oyunlarla, bazen şiddet içerikli filmlerle, bazen insanların birbirleriyle alıp veremediğini biraz daha sosyal platformlar üzerinden tartışmalarıyla belirli bir seviyeye geldi maalesef. Fakat burada her zaman söylediğimiz bir şey var. Burada belirli kitleler var. Bu kitleler troll grubu dediğimiz kitleler. Bunlar herhangi bir durumun, bir düşüncenin zaten belli bir dinamiğinde rahatsız etmek için var olan kitleler. Bir de troll grubuna dahil olmayıp da bir sürü psikolojisiyle hareket eden bir grup var. Örneğin siz buna saldırın yazıyorsunuz. O aslında neden saldırdığını bile bilmeden ona saldırmaya başlıyor. Fakat mesela ben çok şahit oldum. Bazen sosyal medyasına bir resim attığında yeterli beğeni sayısına ulaşamayınca depresif semptomlar gösteren insanlar var. Dolayısıyla bu insanla siz eğer sosyal anlamda sosyal platformlar üzerinden bir zorbalık yaptığınızda intihara kadar sürükleyebilecek bir durumla karşı karşıya kalıyorsunuz. Fakat ne yaptığımızı bilmiyoruz burada. Evet, bu insanların psikolojik anlamda bazı yetersizliklerinden, bazı kötü hallerinden, iyi olmayan durumlarından, öz sevgisinden, öz şefkatinden, ebeveynle olan ilişkilerinden, bütün bunlardan bahsedebiliriz. Belki bütün bunlarla ele almak lazım bu konuları ama gerçekten de bize düşen şey aslında bunları derinlemesine düşünürken bireysel olarak çok basit yöntemle yaptığımız bu zorbalığın aslında kişiye bir tür şiddetvari bir yaklaşımla yaklaştığımızı anlayabilmektir. Bu bir tür soyut düşünceyi somutlaştırmak demektir aynı zamanda. Yani örneğin sizin X platformunda herhangi bir bireye yazdığınız herhangi bir argo bir sözü düşünün. Bu şiddetin sokak diliyle bir yumruk atma, bir tokat atma, bir tekme atma olsaydı ikinciyi atmazdınız belki ya da ilkini bile atmazdınız belki. Ama inanın bana ondan daha fazla etki yaratabiliyor bazen. Bunu anlamak lazım aslında. Bu konuda da bilinçlenmek lazım. Maalesef ki birçok konuda yetersiz kalıyoruz.